Evet arkadaşlar, bir V S atacağız ve bunun sonucu tabii ki de ben kazanacağım. E hadi başlayalım. Genelde arena modlarında oynamayı bilmiyorum ama bakalım. Bunun sebebi iki parmak daimi jiroskop açık olduğu için. Ya bir de ben arena modu girmeyen biriyim yani. Daha bunlar hatta dün anca ayarladım şu ayarları. Hatta Kar doksan sekiz bile dört x yani. İki parmak oynuyoruz yani, ona rağmen bakalım.
Team match, let's go.
Sağdan gelmiyor. Geliyorum şimdi.
The blue team has scored for the first time!
Bir. Hadi bakalım. Açılış yaptık.
Clear! Cover me!
İki. Yani iki parmak oynuyorum yani. Lan bu kez de tam diyecektim soldan gelmesin. Aha.
Kill!
<laughs> Kudurdu şu anda.
Enemy down!
<laughs> Şu an ağlı, ağlıyor, yemin ediyorum ağlıyor şu anda. İki parmak da biraz zor oluyor ya. Ç- çevirmesi falan. Hadi be.
Reloading!
Nerede lan? Bak bak.
Killing spree for the blue team!
Hadi bakalım.
Cover me! Blue team victory!
<laughs> Çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, kısa bir maç oldu. Görüşmek üzere diyorum şimdiden.